Evet, belki bir daha video atmayacağımı düşündünüz. üç aydır video atmıyorum. Hatta dört ay da olmuş olabilir. Ama artık geri döndüm. Hem de mükemmel projeksiyonla. Artık herkesi geçeceğim. yüz aboneyi geçeceğiz. yüz aboneye geçtim, bin abone olacağız. Kral geri döndü. Hem de en iyi şekilde. Gelişmenin artık vakti geldi. Şimdi videoya... Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. üç aydır video atmıyordum. Ben de böyle garip bir giriş yapmak istedim. Hazır bir yirmide çıkmışken ben de video çekeyim dedim. Yani biliyorsunuz ki Hardcore serimiz Creeper yüzünden bitmişti. Şimdi bir yirmi Hardcore'a başlıyoruz sonunda. Dünya turu varsayılan falan filan. Deneyle. Açalım. Bunu yapmamız lazımdı. Zorlayıcı yaptık. Bununla da video klasiğimiz, ismimizi yazıyoruz. Ve açtım. Bana da yeni bilgisayarım geldi. Artık Twitch'te canlı yayınlara başlıyorum ve günlük video atmaya çalışacağım. En kötü haftada beş video atacağım yani. Yani günlük videolara başlıyorum. Yapayım ya. Ee, o çıksaydı güzel olurdu. Shader pack açardık. Arkada da biraz G T A beş indirdiğim için biraz kasabilir oyun. Ondan dolayı çok özür dilerim. G T A beş videosu atmak için G T A beş çok büyük indirimdeydi. V D R iki de öyle. İkisini de aldım ben de. Ondan da videoları gelecek yakında, yavaş yavaş artık gelişmeye başlıyoruz biz de. Bu arada green screen falan değil, Nvidia Broadcaster'la yaptım bunu. Green screen'ler pahalıydı. Ben de bilgisayarın özelliğini kullanmak istedim. Çok oldu. Konuşurken başka bir şeye odaklanamıyorum. Boş boş odun kazmışım ben de. Taş var.
Beş tane mi? Hah. Bir tanesini unutmuşuz. Şuradan direkt yap. Seni de yap. Bir, iki, üç. Şimdi bir bakalım demir falan var mı diye. Direkt madene de girmek istemiyorum. Anime kız biyomunda da olsaydık keşke ya. Ah, şurada demir var. Toplayalım. Kaç tane? İki tane mi? Cidden mi ya? Artık yaz biyomu muymuş neymiş adı da ben anime kızı biyomu diyeceğim çünkü. Anime kızı biyomu. Ben ne bileyim öyle şey, bir tane ağaç vardı. Japonya'da, Çin'de falan. Adını unuttum. Böyle pembeydi. Onlar hep animelerde böyle anime kızları altında oturur. Onların o yüzden anime kızı biyomu demeyi çok seviyorum o biyoma. Şuradan koyunlarımızı keselim direkt. Oy. Bayağı bir yemek bulduk. Acıkmıştık da zaten. Buralarda demir var mı? Yakınlaştıramıyorum. Bu nerede? Bakayım. Yok. Bu niye fullde değilmiş bilmiyorum. Canımız da gitti. Şuradakileri de toplayalım. Sonra da pişiririz. Biraz koşmayayım da <laughs> acıkmayayım çok fazla. Biraz etrafı keşfettikten sonra küçük bir başlangıç kulübesi yaparız. Ev bile denmez ona çünkü. İçine yatak, crafting table, bir de şey koysak yeter olacak. Acısız kesemedim. Canı çok yandı yazık domuza.
dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamamdır. Gidip girelim. Güzel. Checkpoint'imizi de aldık. Aa, bal kabağı var. Buralarda köy var kesin. Bu arada bizim bir kuralımız vardı. İlk üç bölümü ölürsek saymıyorduk. Onu tekrar yapacağım ama bu sefer uzatmak yok. Bu arada yeni koltuk da aldık. Böyle. Bu arada Valorant videoları ister misiniz? Valorant videolarında troll mü yapalım ya da yeni başlamış bir insan taklidi mi ya da ne bileyim. Öyle. Bunun gibi velet sesi falan bu yapalım. Onu siz söyleyin. Ya Valorant çekersem tabii. Gerçi videolarıma o kadar yorum gelmiyor. Olsun, ben yine de sorayım diye dedim size. Bunlar ileride çok lazım olacak. Bunları toplayalım. Aha batık. O batığı gidip alsam mı direkt? Köy orada mı ki ya? Yeri kaybeder miyim? Kaybetmem ya, ne olacak? Yunus varsa yardım etsin bana. Batık nerede? Orada. Başka batık yok.
Uy, bunlar güzel. Gömülü hazine haritası da bulduk. Bu şeyler çok güzel desen yapıyor ya. Onları kullanırız biz. Burada da var. Uy, güzel. Direkt batık bulduk, geliştik falan birazcık. Güzel oldu bu. İlk bir demir kazma yaparım. Sonra da balta yaparım belki. Evet, ilk demir kazmayla demir balta yaparım. Sonra da kalan şeylerle başka şeyler yaparım. Yok, oradan yetişemem. Acaba köy şu karşı şeyde mi ya? Bu hazine haritası da yakındaysa gideriz. Oha. Bayağı bir uzak. Ona biz sonra gideriz. Yok, bunu öldürmeyeceğim. Onun çocuğu var. Bak, buradaysa bizim yerimiz de şuradadır. Envanter düzeni olmazsa olmaz. Ben da iki tane çıkıyor. Demir. Bir tane kazma yaptık. Böyle yapmak çok eğlenceli oluyor. Uyuyalım hemen. Çünkü hardcore'dayız biliyorsunuz. Bu arada sniffer yumurtası çıkmadı nedense.
Şu köyü biz bir arayalım. Bunlar pişsin de ben biraz bakayım bir şuradan falan. Kayıt kaç dakika olmuş ki? Bir saniye. Daha on iki dakika. Bayağı şanslı başladık. İskelet istiyorlar. Köy nerede? Balkabağı var yani. Yakınlarda olması lazım. Daha çok güzel gözüküyor. Bayağı bir uzaklaştık. Biz en iyisi oraya kurulalım. Yemeğim de yok ki ya. İnşallah evi kaybetmeyiz. Minecraft'ın filmi çıkıyormuş ya. İlk izleyenlerden birisi olacağım. Minecraft en sevdiğim oyun. Acaba şuralarda falan mı yani? Balkabaklarımın şurası daha mı kuruluyordu ki? Öyle bir şey vardı. E biz oradan geldik. Aman köy çok da önemli bir şey sanki ya. Sonra buluruz. Değil mi yani? Neyse şimdi biraz odun kesip kulübe yaparız. Sonra da videoyu bitiririm herhalde. Çok uzun olmasın ilk bölüm. Video dışı belki birazcık maden yaparım sadece. Bir stek odun yeter.
Yok. Sonraki bölümlerde ben çok güzel bir ev yapacağım. İnternette çok güzel bir ev gördüm. Onu yapmayı düşünüyorum. Şöyle. iki, dört, beş, altı. iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, yedi. Başlangıç kulübesi. Yetmedi lan ama. Neyse biraz daha kasarım ben. Sıkıntı yok. otuz iki tane falan yeter diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümde hazine haritasına gideriz. Ana evin camını unuttum. Yatağın altını da yapalım da. Evet, evde bitti. Bu bölümün de burada sonuna geldik. Abone olup like atarsanız bana çok büyük bir destek bulunmuş olursunuz. Ayrıca beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz. Bay bay.